Kaçırma şu kahve keyfimi, kurban olayım. Oh. Çok üzüldüm.
Emre gelir mi Nurgül?
Niye gelmedi? Çok üzüldüm ben.
Gelir abla.
Tüh.
Gelir.
Gelmedi.
Gelir ama ne zaman gelir hiç bilmiyorum.
Emin misin?
Ben annemle biraz konuşmak istiyorum Seda abla.
Evet. Konuş.
Hayırdır, ne konuşacaksın? Ana kurban söyle.
Ben gerçek anlamda yoruldum anne.
Söyle, otur kurban, otur.
Diyor ben oturacağım zaten artık beynim başım ağrıyor benim anne.
Otur annen kurban olsunsa artık yanındayım, söyle. Niye oğlum?
Beynim başım ağrıyor yani artık o kadar çok yoruldum ki.
Hı.
Öldüm ya. Harbi diyorum hasta olacağım gideceğim. Niye böyle yapıyorsun anne?
Yapacak bir şey yok.
Bu inat nedir yani?
Olması gereken buydu.
Kızı dün aldı gitti biliyor musun?
Ne güzel oldu. Oh.
Kimin hatası biliyor musun anne? İkinizin hatası. Başka kimsenin hatası yok.
Oh, çok şükür Allah'ım.
Vallahi kimsenin hatası yok. Ne Allah'ın çok şükür anne kurban olayım yapma böyle ya.
Ne yapayım, oturayım ben de senin gibi ağlayayım mı?
Ağla demiyorum. En azından bir şey söyle. Sen benim mutlu olmamı istemiyor musun?
Tabii ki istiyorum, onun için yapıyorum.
He?
Mutlu olduğunu, olmanı istediğim için bak Antep'e gittim neler yaptım. Kör müsün, görmeyin mi? Bak neler yaptım, senin için neler yaptım.
Hiç tanımadığım elin kadınına, hiç tanımadığım elin kadınını böyle kaldırmışsın.
Kutlamalar yaptım.
Benim 4 sene emek verdiğim kadını yerin dibine gömüyorsun anne, yapma ya.
Ya oğlum kurban olayım ya.
Vallahi ben yoruldum artık konuşacak halim kalmadı benim ya.
Sen ne zaman aklın başına gelecek la? Sen ne zaman adam olacaksın la?
Nasıl ne zaman adam olacağım?
Hani ben orada Bakırcılar Çarşısı'na gittim ya. Hani adama dedim ya böyle kafasına vura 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 doğru yolu göstereceğim. Aynen öyle böyle kafana vura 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 doğruyu göstereceğim.
Bu doğru değil anne biliyor musun? Bu yaptığın doğru bir şey değil.
Çok keyifli.
Bu hırs olur, başka hiçbir şey olmaz yani. Seninkisi hırsa dönüşmüş artık. Hırs yapıyorsun.
Onu sen yapayım.
Ne yapıyorum?
Sevgi yok, şey yok. Gördün kendi kendine oynattı. Neler yaptılar burada. Özde sözde kardeşi midir, neyin nesidir bilmiyorum. Oturdular, gender yazdı, gender çizdi, kalktı, oynadı, çizdi, koydu, gitti. Gender, siz Trabzon'a gittik, çiğ balık yedik, orada kıy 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 çaldınız. Ben size bir şey dedim mi? Yok, niye benim Antep'e gitmem size bu kadar şey dert oldu?
Özde sözde mi? Nurgül'ün öz abisi mi?
Yok.
Teyzesinin oğlu. Nilüfer Hanım'ın öz oğlu mu? Öyle mi? Ha.
Dinleyeyim.
Teyzesinin oğlu.
Abla zaten bu Gökhan geldi geleli ben söylüyorum. Bir haftadır bizim Nurgül'le aramız zaten iyi değil. Gökhan'ın da suçu var.
Emre sen bizim aramızı Gökhan mı bozdu diyorsun?
Evet Gökhan bozdu abla. Yani ben anneme bile bak tarih buraya yazarım.
Allah razı olsun.
Yazarım yani buraya da tarihi yazarım. Dedim ki 3 Haziran'da ben yapacağım. Annemi de dinlemiyorum. Dedim ki anneme resti çektim ben. Bunu söyledim. Bu bir adam bir haftadır geldi. Bizim var ya ne düzenimiz kaldı ne bir şeyimiz ya.
Allah'ına kurban, adamsın.
Bak söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum.
Adamsın.
Yok.
Adamsın.
Ya 2 dakika ayrı bırakamıyorum ya. 2 saniye ayrı bırakamıyorum abla. Ailesinin enine kadar indi ya. Nasıl bir adam bu ya?
Oh, iyi etmiş.
2 saniye ayrı bırakamıyorum.
Diline sağlık.
Aman çıkma oraya televizyona. Aman bir şey derler. Aman bakkaldaki Rüstem amca çok kızıyor. Ya bize ne ya? Bize ne bundan?
Oğlum niye kendi kendine bağırıyorsun?
Evleneceğiz biz ya. Bakkaldaki Rüstem amca sinirlenmiş Nurgül'ün burada olmasından ya. Bize ne?
Bak, bak,
Bize ne? Seda abla bize ne?
Peki bir şey söyleyeceğim.
bakkal kim la?
Trabzon'da bir köyde bakkal amcayı tanımıyoruz. Bakkal amca sinirlendiği için gelmiş Nurgül'ün burada beynini yıkıyor. Televizyona çıkmayın. Ya ne yapıyoruz televizyona çıkıp biz ya? Allah aşkına biz televizyona çıkıp ne yapıyoruz? Evlenmeye çalışıyoruz. Kötü bir şey mi yapıyoruz? Yok bilmem ne. Ya karışmayın bize.
Bakkal amca kim? Bakkal amca kim ya?
Ya abla böyle deyimler bunların yüzüne ya.
Ha, ha. Peki ama sen dün kahvaltıda oturup Gökhan'a niye dedin ki bir iki sene evlenirim diye? Orada hata yaptın.
Abla ben bu kelimeyi söylemedim. O kadar düzgün bir adamım ki.
Hata yaptın.
Ben yalancı durumuna düşmesin diye. Evet dedim ama durumum yok. Sırf onu yalancı çıkarmamak için. Adam burada bizim aramızı bozmaya çalışıyor ya.
Allah şükür var.
Burada bile ben yine abisidir diye, kuzenidir diye saygı duyuyorum adama. Adama saygı duyuyorum. Yalancı durumuna düşmesin diye. Evet 2 sene dedim diyorum. Ve bu lafa kendi inanıyor.
Yani sen şöyle mi diyorsun? Bizim aramızı aslında annem değil Gökhan bozdu.
Yok abla annem de bozuyor bizim aramızı, görmüyor musun abla?
Ben meleğim.
Kahve içiyor, keyif yapıyor buradan. Kadın zevk alıyor abla. Başka bir şey yok, resmen zevk alıyor annem.
Evet söylüyor zaten. Bak nasıl mutlu.
Ben Gökhan zaten böyle.
Ama annem de onun bir kat fazlası bak, ben onu hiçbir zaman inkar etmiyorum.
Oğlum Gökhan'dan çok teşekkür ediyorum.
Ya büyüksünüz anne.
Allah işini rast getirsin. Vallahi bileydim kendine baklava getirirdim ha.
Anne. Anne ikiniz de büyüksünüz. Orada...
Bugünkü, dünkü pora şeyi yapacağını bilseydim, hareketi eline tutup gideceğini bilsem <coughs> vallahi Antep fıstıklı baklava getirirdim.
Anne bırak şu Antep fıstıklısını, bırak şunu
Gitti.
Sen buradan
Vallahi
bunu ya.
Nurgül'e ne söylemek istersin?
getirirdim.
Nurgül'e seslen bence.
Ben Nurgül'e söylüyorum abla. Ben onu çok seviyorum. O da bunu biliyor.
Kalbini kırdın. Kırdın.
Ben onun kalbini kırdım. Anlıyorum, biliyorum ama inan çok dolduruyorlar. Yani dışarıdan çok şeyler söylüyorlar bize. Kafamız karışıyor istemsizce. İnan bunlara kulak vermememiz gerekiyor. Evet, biz 3,5 sene kimse bizim kafamızı karıştırmadı.
Oğlum fırsat elindeyken kurtulmuşsun.
Biz bu programa geldik. Evet biraz çünkü herkes konuşmaya başladı. Herkes seni etkilemeye başladı. Beni de aynı şekilde. Ama biz bunların hepsini kapımızın dışına bırakacağız Nurgül. Hepsini kapımızın dışına bırakacağız. Tek bir yolumuzda yürüyüp gideceğiz biz. Bunların hiçbir umurumda değil benim. Yani hepsi gelip geçici. Kapımızı kapatacağız. Onlar dışarıda kalacak. Biz evimizde mutlu mesut yaşayacağız Nurgül. Bırak onu bunu, Ahmet amcayı, Rüstem amcayı, bakkaldakini. Bırak milleti ya.
Gel.
O bunu demiş, şu şunu demiş. Bırak ya, herkes bir şey söyler bizim arkamızdan.
Bak bak bak, fırsat eline geçmişken kurtuldun, ne güzel, gel otur şuraya yanıma, ne edeceksin?
Ya anne bir saniye, anne bir saniye. Şurada sevdiğim kadınla bile yok.
Bir ekmek ithaf, bir ekmek de kendin etmişsin.
Şurada sevdiğim kadınla bile konuşamıyorum anne ya.
Elhamdülillah.
Aradan atlıyorsun, kurban olayım yapma anne ya. Bırak. Anne bak ben sana da res çektim. Abi ver kalemi, ben de annemin önüne yazayım buraya. Tarihi, nişan tarihini.
Heh.
Ben 3 Haziran'da nişanı yapacağım.
Al, al kalemi.
Oğlum sözüm söz.
Git al da gel.
Sözüm söz söz.
Ben de onu tam karşısına yazacağım. Sen böyle yapıyorsun ya.
3 Haziran'da zaten yapacağım nişanı.
Sen inatsın ya anne, ben de inadım. Ha ben de buraya yazarım 3 Haziran'da.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Yaparım nişanımı, sen de karışamazsın. Nurgül gelecek.
Çocuk bak kendi eline yazıyor anasını yapacağı nişanı. Yavrum benim.
Bak Nurgül gelecek. Ben sana söyleyeyim.
Aferin oğlum, aferin.